Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Schlumberger, yani kısaltılmış adıyla SLB şirketini inceleyeceğiz. SLB kimdir? Günümüzde SLB markasıyla faaliyet gösteren Schlumberger Limited, enerji sektörüne hizmet veren lider bir küresel teknoloji şirketidir. 1926 yılında kurulan şirketin merkezi Houston, Texas'ta olup Paris, Londra ve Lahey'de yönetim ofisleri bulunmaktadır. SLB 100'den fazla ülkede faaliyet göstermekte ve enerji sektörünün arama, üretim ve sürdürülebilirlik ihtiyaçlarını destekleyen çok çeşitli teknoloji odaklı hizmet ve çözümler sunmaktadır. Petrol saha yazılımlarına, hatta karbon yakalamaya kadar her yerde. SLB bu döngüde pazarın üzerinde performans göstermeye devam ederek etkileyici gelir ve düzeltilmiş FAVÖK artışıyla birlikte önemli marj genişlemesi sağladı. Son çeyrekte finansal verilerde yıllık bazda azalma görsek de analistler bunun takvimsel olduğunu düşünüyorlar. Önümüzdeki dönemde piyasa büyümesinin ılımlı bir hızla devam etmesini bekliyorum. Uzun vadeli doğalgaz ve derin deniz projelerindeki ivmenin sürmesi, üretim düşüşünü telafi etmek için kısa vadeli üretim ve iyileştirme faaliyetlerinin ortaya çıkması, Kuzey Amerika'daki teknoloji kullanımının artması ve dijitalleşme ile karbonsuzlaşma gibi yapısal trendlerin devam eden döngüye ek katkı sağlaması üzerine kurulu. Peki 2025'te tablo ne? Şirket Trump'ın tarifelerinden etkileniyor mu? ChampionX satın alımı kapandı. Rakamlar ne diyor? CEO geleceği nasıl okuyor? Hadi gerçek verileri de alalım. Segmentler ve güçlü olduğu alanlar neler? SLB'nin 4 ana bölümü var. Dijital ve entegrasyon. Yeraltı verilerini işleyen yazılımlar, dijital entegrasyon ve yapay zeka destekli analizlerle şirketin arama, sondaj ve üretim kararlarına daha akıllı vermesini sağlıyor. Ham veriyi alıp onu yönetime yol gösteren içgörülere dönüştürüyor. Rezervuar performansı. Rezervuarların verimli kullanılması için testler, ölçümler ve üretim optimizasyonu yapılıyor. Amaç bulunan petrol ve gazı en verimli ve sürdürülebilir şekilde çıkarmak. Kuyu açma, sondaj, muhafaza ve tamamlama hizmetleri bu bölümün işi. Yani bir kuyunun sıfırdan inşa edilip güvenli şekilde devreye alınmasını sağlıyor. Prodüksiyon sistemleri. Kuyu açıldıktan sonra üretimin devamlılığını sağlayan tüm yüzey ekipmanları, pompalar, kontrol sistemleri ve altyapılar burada. Başka bir deyişle yer altından çıkan akışı güvenli ve ekonomik biçimde yüzeye taşıyan sistemler. Denizde, özellikle derin deniz ve uluslararası pazarlarda çok güçlü. Kuzey Amerika'daki kısa çevrim şist döngülerindeki dalgalanma SLB'yi nispeten daha az sarsıyor. Taze gelişme. ChampionX satın alımı. 16 Temmuz 2025'te SLB üretim kimyasalları ve yapay kaldırma gücüyle tanınan ChampionX'i resmen bünyesine kattı. Yönetim ilk 3 yılda yıllık yaklaşık 400 milyon dolar brüt sinerji bekliyor ve 2025'te hissedarlara en az 4 milyar dolar geri alım taahhüdünü yineliyor ve makroekonomik koşullardan şirketi daha korunaklı yapacağını düşünüyorlar. Üretim kimyasalları teknolojisi sayesinde OPEX'e, yani işletme giderlerine maruziyet artıyor ve büyüyen CAPEX'in, yani sermaye harcamalarının üzerine ekleniyor. Olgunlaşmış ve konsolide Kuzey Amerika pazarı üretim ve sondaj içi kimya çözümlerini destekliyor. ChampionX Permian bölgesinde lider. Uluslararası ve offshore pazarlarda önemli sinerji potansiyeli var. ChampionX satın alımının 1 Ocak 2025'e kadar kapanacağı varsayılıyor. 2025 düzeltilmiş FAVÖK Hedefi yolunda ve ChampionX katkısıyla aşılacak bu anlaşma daha az çevrimsel üretim optimizasyonu pazarındaki payı büyütürken dijital çözümlerin saha içi kimyasallarla birlikte çalışmasını hızlandıracak. Kısacası üretimi arttır, maliyeti düşür, emisyonu azalt. Üçlüsünde tek elden çözüm. Kapanıştan önce İngiltere Rekabet Otoritesi CMA bazı rekabet endişeleri belirtmişti. Süreç uzadı ama deal sonuçta geçti. Stratejik hamle. Denizaltı ve enerji dönüşümü SLB'nin Aker Solutions ve Subsea 7 ile kurduğu One Subsea JV denizaltı üretimde standartlaşma ve hız vaat ediyor. 2025'te Norveç'e Vår Energi ile birden çok saha için standartlaştırılmış SPS paketleri üzerinde anlaşma imzaladılar. Aynı zamanda karbon yakalama ve depolama Kuzey Avrupa projelerinde mühendislik ve ekipman işe alıyorlar. Dijital ve yapay zeka. Dijital gelirler güçlü. SLB, Nvidia ile generatif AI tabanlı enerji modelleri ve otonom operasyonlarda işbirliği yapıyor. CEO, dijitalde çift haneli büyüme ve AI'ın hem operasyonel verimlilik hem de AI kaynaklı enerji talebi üzerindeki etkisini vurguluyor. Birinci çeyrek Delphi %32, hesaplama %48, otonom sondaj %88, yıldan yıla büyüdü. GAAP bazlı hisse başı kazanç 3,11 dolar. Güçlü serbest nakit akışı bu performansta core bölümlerin yani rezervuar performansların, kuyu inşaatların ve ürün sistemlerinin %9 civarı büyümesi etkili oldu. 2025 birinci çeyrek dijital ve entegrasyon marjı %30 seviyesinde. Dijital karlılık yukarı gelmeye devam ediyor. SLB şirketleri artan şekilde yapay zeka, yazılım, entegrasyon hizmeti sağlamaya devam ediyor. Bu SLB'ye düzenli nakit akışı sağlamaya devam edecek. 2025 ikinci çeyrek SLB'nin sadece uluslararası geliri ikinci çeyrekte 6,85 milyar dolar. Bu rakam Halliburton'un toplam çeyrek gelirinin 1,25 katı. Tek başına koskoca Halliburton'u geçiyor. Karlılık kası bariz şekilde daha büyük. Dijital ve entegrasyon marjı birinci çeyrekte %30 pre-tax marjıydı. Yıllık 380 baz puan artış. Bu marj Halliburton'un şirket genel faaliyet marjının %13, 2,3 katı ve Baker Hughes'ın FAVÖK marjının %17,5 yani 1,7 katı düzeyinde. Segmentin yazılım benzeri karlılığının güçlü olduğunu gösteriyor. Şu anda ekranda SLB ve rakiplerinin nakit akışı, gelirleri ve FAVÖK oranı var. Sektördeki rakiplerinin üstünde olduğunu bu verilerde destekliyor. FAVÖK ve marjların makroekonomik belirsizlik ortamında bile hala artıyor olması SLB'nin daha düşük akış harcamaları yaptığı ve makroekonomik belirsizlik ortamında dayanıklılığını gösteriyor. Piyasa tam tedariği sağlanmış petrol piyasaları, OPEC Plus arz kesintileri, devam eden ticaret görüşmeleri ve jeopolitik çatışmalar dahil olmak üzere çeşitli dinamiklerle boğuşuyor. Buna rağmen emtia fiyatları aralıklı seyretti. Bu arada müşteriler faaliyetleri seçici bir şekilde ayarladı. Elbette ki bu durum SLB'yi az da olsa kötü etkiledi. Segment yorumu. İkinci çeyrek. Kuyu inşaatı yatay ve marj baskısı gördü. Dijital ve entegrasyon tarafında karlılık artışı devam ediyor. Bu kompozisyonda ABD'de kısa çevrim hızlı aç kapa işlerin aktivitesi yumuşayınca baskı görmeye başlıyoruz. Ama offshore ve uluslararası gibi uzun çevrim projeler SLB'yi taşıyor. Çeyreğin karışımı tam olarak bu hikayeye çıkıyor. SLB'nin müşterileri SLB ile daha uzun vadeli çalışıyorlar. İş modeli dayanıklılığı. Neden önemli? ChampionX entegrasyonu ile üretim kimyasalları artı yapay kaldırma artı dijital optimizasyon üçlüsü petrol fiyatı düşse bile var olan kuyulardan daha çok ve daha verimli üretim almayı sağlıyor. Bu hizmet harcamaları kısılınca ilk olarak ertelenen sondaj yerine işletmedeki sahalara yakın duran daha az çevrimsel bir gelir tabanı demek. CEO 2025'in ikinci yarısında ivme beklediklerini söylüyor. Dijital ve entegre çözümler uluslararası, özellikle offshore ve Orta Doğu'daki kısım harcamalarda kademeli toparlanma ve üretim optimizasyonunda birleşme etkisini sağlıyor. Ayrıca veri merkezlerinin, yapay zekanın, enerji talebindeki artışın endüstri yatırımlarını destekleyeceğini vurguluyor. Ek olarak CEO bu alım hakkında kilit pazardaki konumumuz, çeşitlendirilmiş portföyümüzün derinliği ve ChampionX'in satın alınmasıyla büyüyen üretim ve toparlanma pazarına olan artan maruziyetimizle destekleniyor. Ayrıca emsallerine göre lider düzeltilmiş FAVÖK marjları sağlamaya odaklanmaya devam ederken maliyetleri piyasa koşullarına uygun şekilde yönetmeye devam edeceğiz. CEO genel olarak SLB'nin farklılaştırılmış teknolojisinin ve küresel ayak izinin müşterilerimiz ve hissedarlarımız için olumlu sonuçlar vermeye devam edeceğinden emin olduğunu söyledi. Riskler. 1. Petrol ve gaz fiyatları WTI'deki düşüşler NAM aktivitesini ve fiyatlamayı baskılıyor. İkinci risk, entegrasyon riski. ChampionX sinerjilerinin yıllık 400 milyon dolar zamanında ve bütçede gelmesi bekleniyor. Piyasa bu teslimatı yakından izliyor. Üçüncü risk, rekabet ve regülasyon. CMA sürecinde görüldüğü gibi bazı alt pazarlarda yoğunlaşma endişeleri oluşabiliyor. Yükseliş yönlü ve düşüş yönlü iki tane tezim var. Düşüş tezi. ABD aktiviteleri zayıf kalırsa ve petrol 60'larda oyalanırsa fiyatlama gücü ve hacimler baskılanır. Yıl bazında küçülme sürer. Yükseliş tezim. Offshore ve uluslararası harcamalar yeniden ivmelenir. ChampionX entegrasyonu planlandığı gibi sinerji üretir. Dijital marjlar daha da genişler. Böylece gelir karması daha dayanıklı hale gelir. En büyük denizaltı ağaç, yani subsea trees, kurulu tabanına sahip. Bu da ölçekli teknoloji uygulamaları ve Life of Field çözümlerine olanak sağlıyor. Derin deniz maruziyeti artıyor ve bu durum elektrifikasyon dahil yeni entegrasyon fırsatları getiriyor. Dijital kutu. Nvidia ortaklığı neden önemli? Subsurface yorumlamadan üretim optimizasyonuna kadar büyük ve dağınık veri setlerinde jeneratif modeller. Otomasyon ve otonom sondaj gibi alanlarda ise verimlilik ve güvenlik. Dijital entegrasyon genişlemesinin temel sürükleyicilerinden biri bu. Ve bu durum rakiplerine kıyasla SLB'nin yapay zeka ve dijital inovasyona ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Bu gerçekten çok olumlu. Önemli noktalar. SLB, Petrobras'ın tüm offshore'unda 3 yıllık 800 milyon dolarlık entegre hizmet kontratı aldı. 100'den fazla derin su kuyusu geliyor. Spectra Sphere ile gerçek zamanlı veri, daha iyi yönlendirme, daha az risk, daha yüksek verim. Norveç Brevik karbon yakalama tesisi Norveç'in Brevik kentinde Heidelberg Materials'ın çimento fabrikasında dünyanın çimento için ilk tam ölçekli karbon yakalama tesisini resmen devreye soktu. Tesis SLB'nin Capture portföyündeki Big Catch teknolojisini kullanıyor. Norveç hükümetinin Avrupa'daki ilk uçtan uca karbon yakalama, taşıma ve depolama değer zincirini geliştiren Longship projesinin bir parçası. Yılda 400 bin metrik ton karbondioksit yakalayacak şekilde tasarlanan Brevik tesisi Mayıs ayında ilk karbondioksitini yakalamayı başardı. Sıvılaştırdı ve geçici olarak depolamaya aldı. Bu proje özellikle çimento gibi zor sektörlerde emisyonları pratik ve ölçeklenebilir bir modelle aşağı çekmenin mümkün olduğunu gösteriyor. ABD Jeotermal Ortaklığı, Google Cloud ve Project Inner Space. ABD'de SLB, Google Cloud ve Project Inner Space ilk jeotermal enerjinin küresel ölçekte yaygınlaşmasını hızlandırmak için bir işbirliği başlattı. Bu kapsamda Project Inner Space'in yenilikçi GeoMap veri setini SLB'nin GeothermEx danışmanlık ve modelleme uzmanlığı ile birleştirecek. Yüksek bulut işlem gücü sayesinde sahaların potansiyeli daha hızlı haritalanacak, jeolojik riskler daha iyi öngörülecek ve projeler keşiften kurum aşamasına daha kısa sürede ilerleyebilecek. Hedef, jeotermali hem yatırımcı hem de operatör için daha öngörülebilir ve ölçeklenebilir bir seçenek haline getirmek. Shell ve SLB. Petrel ortaklığı, Shell dünya genelindeki varlıklarında Petrel yeraltı modellemesini AI destekli standarta çekiyor. Amaç sismik yorumlama, iş akışlarını hızlandırmak, altyapı ve süreçleri tek çatı altında toplamak ve operasyon maliyet verimliliğini arttırmak. Shell SLB ikilisi bunu varlık yaşam döngüsü boyunca entegre jeoloji iş akışlarının temeli yaparak yer altını daha iyi anlamayı hedefliyor. SLB'nin hikayesi gerçekten güzel. Şirketin 25 yıllık deneyimi, 500'den fazla tamamlanan projesi ve 73 milyon fitten fazla drill geçmişi var. Sadece sondajdan dijital üretim optimizasyonu ve denizaltı üçgenine genişledi. Uluslararası offshore ağırlığı, ChampionX ile yaşam döngüsü hizmetleri ve dijital marjlar. Teslim ederlerse piyasa anlatısı tekrar marj genişlemesi ve nakit dönüşüne döner. Şirketler SLB ile ortaklık kurmaktan memnunlar. Çalışanlar da SLB bünyesinde çalışmaktan mutlular. Eminim hissedarlar da zamanı geldiğinde mutlu olacaklardır. Şirket analizim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.